Hilafet kalktı, devletler parçalandı. İslam dünyası modern çağın sarsıntılı yollarına girmek zorunda kaldı. Ama her kriz aynı zamanda bir uyanışın da başlangıcıdır. yirminci yüzyıl, Müslüman aydınların kendi kimliklerini, inançlarını ve toplumlarını yeniden sorguladıkları, İslami düşüncenin yeni yüzlerle, yeni sorularla karşılaştığı bir dönemdi. Reform hareketlerinin doğuşu, sorun nerede? Hilafetin çöküşü ve Batı karşısındaki askeri, bilimsel ve kültürel gerilik. Müslüman dünyada şu soruyu tetikledi. Biz nerede hata yaptık? Bu soru, İslam toplumlarında farklı cevaplara yol açtı. Kimileri Batı'yı taklit etmeyi önerdi. Kimileri tam tersine Batı'dan uzaklaşıp geçmişe dönmeyi savundu. Bazıları ise İslam'ı yeniden yorumlamayı, güncel sorunlara Kur'an ve sünnet ışığında çözümler üretmeyi hedefledi. Bu üçüncü yaklaşım, reformist İslam düşüncesinin temelini oluşturdu. Öncüler sahnede Cemaleddin Afgani ve Muhammed Abduh. Cemaleddin Afgani, bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz doksan yedi, Panislamizm yani İslam ülkelerinin siyasi birliğini savundu. Dedi ki, Müslümanlar birleşmeden sömürgeciliğe karşı duramaz. Akılcılığı ve düşünsel uyanışı teşvik etti. Muhammed Abduh, bin sekiz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz beş, Afgani'nin öğrencisiydi. Kur'an'ın ruhuna dönülmesi gerektiğini savundu. İslam değişmez ama yorum değişebilir diyerek içtihat kapısını yeniden aralamaya çalıştı. Eğitim, kadın hakları, toplumsal adalet gibi konularda İslami bir yenilikçiliği savundu. Bu iki isim, modern İslam düşüncesinin kurucu figürleri oldu. Reformcu düşüncenin yayılması, Reşit Rıza, Said Nursi, Mevdudi, Reşit Rıza, bin sekiz yüz altmış beş bin dokuz yüz otuz beş, Muhammed Abduh'un fikirlerini sistemleştirdi. El Menar dergisiyle İslam dünyasında reformist fikirleri yaygınlaştırdı. Said Nursi, bin sekiz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz altmış, Osmanlı son dönemi ve Cumhuriyet'in başlarında yaşadı. Risale-i Nur adlı tefsir külliyatıyla Kur'an'a dayalı bir iman yenilenmesi hareketi başlattı. Bilimi, aklı ve imanı bir arada savundu. Ebu'l Ala Mevdudi, bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Pakistanlı düşünür. İslami devlet fikrini geliştirdi. Ona göre İslam, sadece bireysel ibadet değil, siyasi, ekonomik ve toplumsal bir sistemdir. Cemaat-i İslami adlı hareketi kurdu. Bu isimler, İslam dünyasında uyanışın fikri altyapısını oluşturdular. Siyasal İslam'ın yükselişi. yirminci yüzyılın ikinci yarısında İslam düşüncesi sadece kitaplarda değil, siyaset sahnesinde de etkili olmaya başladı. Mısır'da Hasan el-Benna tarafından kurulan Müslüman Kardeşler, İran'da Hümeyni Devrimi, Cezayir, Sudan, Türkiye, Pakistan gibi ülkelerde yükselen İslami hareketler.
Ama bu hareketler zamanla farklı yollara saptı. Kimileri halk desteğini kazandı, kimileri baskı gördü, kimileri ise radikal uçlara kayarak asıl hedeften saptı. Reformcu düşünceyle radikal ideolojiler arasındaki fark her zaman net çizilmedi. Bu da İslam dünyasında hem umut hem tartışma yarattı. İslami düşüncenin günümüzdeki durumu. Bugün artık Müslüman toplumlar bilgiye daha kolay erişiyor, yeni yorumlara daha açık, gelenekle modern arasında denge kurmaya çalışıyor. Çağdaş reformistler artık şu konuları tartışıyor. Din ve demokrasi, insan hakları ve İslam, kadın erkek eşitliği, ekolojik sorumluluk, bilim ve din ilişkisi. Modern İslam düşüncesi, sorgulayan ama köklerine sadık kalan bir çizgi arayışında. Miras, sorgulamak, aramak ve yenilenmek. İslam düşüncesi durgun bir su değil. Tarihte nasıl ki Gazali, İbn Rüşd, İmam Şafii gibi büyükler farklı dönemlerde İslam'ı yeniden anlamaya çalıştıysa, bugün de aynı sorumluluk bizim omuzlarımızda. İslam, ezelden ebede bir nur gibidir. Ama o nuru yansıtmak için aklımızı, kalbimizi ve vicdanımızı bir arada tutmamız gerekir. Reform, sadece değişim değil, aynı zamanda özüne sadık kalarak yenilenme çabasıdır. İslam dünyası bugün hala bu dengeyi arıyor. Bu bölümde bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yirmi birinci yüzyılda İslam dünyasının karşı karşıya olduğu güncel sorunları ve gelecek vizyonunu konuşacağız.